Yallah ya Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Kıymetli hemşerilerim, şu an elli yıldır kullandığımız spor salonumuzun yıkılıp yeniden yapılmasının temel atma törenindeyiz. Yeni yapılacak salonumuz iki bin iki yüz metrekare olacak. Önceki salonumuz bin dört yüz metrekareydi. Başkanımızın girişimleriyle Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'ün vizyoner yaklaşımıyla artık kullanım ömrünü tamamlamış olan spor salonumuz yenileniyor. Vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Kurtuluş Mahallesi Spor Kompleksi içerisindeyiz. Tabi burada futbol sahamız FIFA standartlarında yenilendi. Gençlik merkezimiz yapıldı. Yine hakem odalarımız, soyunma odalarımız komple revize edildi. Tabi burada elli yıllık bir Fehmi Dinçer Kapalı Spor Salonumuz vardı. Bunu da deprem sonrası yıkımını gerçekleştirmiştik. Bu salon özellikle ilçemizde spor etkinlikleri yapmak için en önemli salonlardan biriydi. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk, Gençlik Spor Bakanımızla görüştükten sonra direkt H B B HİSAŞ üzerinden bu salonun bugün temelini atıyoruz. Kaymakamımız, tüm vatandaşlarımızla birlikte bu mutlu günde bir arada elli yıllık kapalı spor salonunun daha iyisini, burada spor kompleksini daha güzel bir hale getirecek bir kapalı spor salonuna kavuşuyoruz. Eski kapalı spor salonumuz bin altı yüz metre civarıydı. Şimdiki ise altı yüz metre ayrı yer minderleri için salonu, bin altı yüz metrede aşağı yukarı kendi salonu var. Eskisinden daha büyük, daha güzel bir salona kavuşuyoruz. Burada spor kompleksi içerisindeki tek eksiğimiz buydu. Bu eksiği de tamamlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii bu hizmeti buraya getiren Gençlik Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak'a ve bizi tüm projelerde yalnız bırakmayan Hatay'ımızın gururu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. İlçemize hayırlı uğurlu olsun.